Bu evden çıkarsanız bir daha geri giremezsiniz ama.
Hadi hadi sana bir şey söyleyeyim. Sana sadece bir gün süre veriyorum.
Bu evden çıkarsanız
Bir gün sonra bir gün.
bir daha geri almam sizi içeri. Bir <laughs> daha sizi evin içine almayacağım.
Sen kimsin de bizi almıyorsun ya? Sen ilk önce o mesajı bak, telefonu da sana bıraktım. Sabaha kadar okursun artık.
Tamam, sen telefonsuz mu gidiyorsun? Güle güle o zaman. Aşkım nereye gidiyorsunuz? Gelinsene ya.
Sen şaka mı sanıyorsun videoyu?
Sen
Sen hala şaka mı sanıyorsun?
hala inanmıyorsun biliyor musun? O telefonu sana bıraktım, sabaha kadar bak.
Aşkım gel, saçmalama. Aa, bıraktı gidiyor.
Arkadaşlar şu an öyle bir şey oldu ki şoktayım. Çok acayip derecede sinirim bozuldu. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Ben evde durmuşum, tamam, yemeğimi yapıyorum. Volkan'ı bekliyorum, dışarıya çıktı. Ve bana bir mesaj geldi. Tamam mı? Mesaj bakın burada. Tamam, mesaj burada. Mesaj isteği de burada. Bakın burada. Bana yazmış ki merhaba Seval Hanım. Uzun zamandır bunu size söylemek istiyordum. Şimdi söylüyorum. Volkan şu anda evde değil, değil mi? Nereden biliyorsunuz derseniz Volkan şu an benim yanımda. 2 yıllık ilişkimiz var. Bir tane de çocuğumuz var. Ben Volkan'ı çok seviyorum. Çocuğum da çok seviyor. Lütfen aradan çekilir misiniz yazmış bana. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Acayip derecede sinirim bozuldu. Bakın burada İlkim de yanımda, tamam mı? Çocuk da şok oldu. İsterseniz bakın size gerçekten evde gösterebilirim. Bakın şöyle, tamam mı? Ay elim ayağım çok kötüyüm şu an. Yani ben ne yapacağım? Yani nasıl bir karşılık vereceğim? Ya da yani şu an ne yapacağım bilmiyorum. Volkan evde yok. Arkadaşlar Volkan'a gidip babasına, annesine söyleyeceğim. Bu mesajı da göstereceğim. Eğer birisi bana kötü bir şaka yapıyorsa onu da dava edeceğim. Böyle bir şeyin şakası olmaz. Tamam mı? Volkan gerçekten evde yok. Bir gelsin, ona bunun hesabını soracağım. Gel bakalım Volkan Bey.
Ne oldu?
Gel gel, yürü geç. Geç. Sinirim bozuldu. Ya senin bu gerizekalı arkadaşlarından biri salak bir şaka yapıyor. Tamam mı?
Bunu biz bu arada gerçekten şu an şey değil, sana kışkırtma çekmiyoruz.
Ya da dur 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 dur. Ya da az önce Seyhan'la konuşuyordum abla. O kız da şok oldu. Bana Instagram'dan gelen mesaj isteğine bak.
Yap bana bir beste.
Volkancığım mesaja bak, mesaja.
Ne? <laughs> Uzun zamandır söylemek istiyorum. Şimdi söylüyorum. Volkan şu an evde değil de nerede biliyor musun?
Gülüyor bir de ya. Ay yutkunamıyorum ya. Canım nasıl sıkıldı.
Bir tane çocuğumuz var.
Seyhan aradım. Ha, o da çocuğum da babasını çok seviyor diyor.
Allah Allah. Neymiş bu?
Seyhan aradım.
He.
Ondan sonra dedim ki ablacığım bana bir mesaj geldi dedim. Şu mesaja bir bakar mısın dedim. Çocuk da korkusundan İlkim yanımda diye abla sessiz sessiz okudum, eniştem hayatta böyle bir şey yapmaz diyor.
Ya bir git oğlum ya.
Ama bunu bana kim yapsın ki?
Kim yapsın?
Volkancığım. Sanki Volkan'a böyle bir mesaj isteği gitti. Sinirimi bozma benim ya.
Ya sıfır takipçi, sıfır gönderi diyor oğlum. Fake hesap o.
Tamam fake hesaptan açmış. Zaten kendini belli edecek olsa kadın kendi hesabından yazardı.
Benim çoluğum çocuğum yok. Ya Seval şimdi bir dakika.
Sinirimi nasıl bozdu?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Gayet açıklayıcı bir şey.
Anne babanı da aradım.
Tamam, gayet açıklayıcı bir şey.
Babana da ekran fotoğrafını göndereceğim şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Bir saniye bir dinle ya. Bir dakika dinler misin?
Neyi dinleyeyim? Neyi dinleyeyim? Neyi dinleyeyim?
Bak söylüyorum sana.
Ha?
Şimdi
Ha.
biz seninle beraber çalışıyoruz mu? Bir dakika, bir dakika dinle.
Ne diyorsun Volkan? Ne alakası var? Bana diyor ki Volkan şimdi yanımda yok diyor. Yok yani. Şey senin yanında yok, evde yok değil mi diyor. Ulan gerçekten evde yoksun. Çünkü benim yanımda diyor.
Sinirden buraların şişmiş. Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim.
Sırıtma ya.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben bütün gün seninle beraber miyim? Seninle beraberim. Ne ara başkasıyla görüşeceğim?
He Volkan he. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hemen gidiyorsun. O eşyalarını topluyorsun. Bu evden de çıkıp
Aşkım
Anne
gidiyorsun.
saçmalama ya.
ama gerçekten fake hesap da olabilir.
Fake kızım.
Kızım ben zaten fake hesap. Kimse kendi hesabından benim Volkan'la ilişkim var diye ifşa eder mi kendini?
Tamam da anne ya Erol amca falansa?
Sinirimi bozma benim.
Tamam ben ne yapayım?
Çekil git şuradan.
Bir dakika ben ne yapabilirim yani?
Erol amca falan olabilir.
Valizini çıkarttım, kıyafetlerin içine gidiyorsun.
Baba. Ya abartmayın
Bugün eve gelmiyorsun.
Saçmalama ya.
ya.
Annenin yanında kalıyor.
Kızım şuna bir şey söyle.
Git şu.
Abartmayın.
Elini çek ya.
Volkan çekil git şuradan. Git şu valizini topla.
Çek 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 çek. Ben bir şey yapmadım.
Sinirimi bozma benim.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben burada durmuşum.
Tertemizim.
Çoluğumun çocuğumun yemeğini hazırlıyorum. Beyefendi gidiyor milletle geziyor.
Ben de gittim bak çocuğumun çiğ köftesini aldım. Size ekmek aldım.
He he ya tamam
Ya bir de anne Erol
Pirinç aldım. Pirinç aldım.
ya tamam. Tamam. Sen pirinci kendin yersin artık. Volkan valizini çıkarttım. O valizini top gitmiyor mu?
Gitmiyor.
Tamam ben kendim giderim.
Gider.
Anne.
Ne yapayım kızım?
Tamam.
Allah Allah.
Ben valizimi toplarım giderim. İnsanı sinir et.
Aşkım saçmalama. Ne olduğunu
İnsanı sinir etme.
Anne
bilmiyorsun.
Ya sus ya.
saçmalama.
Hayır ne olduğunu bilmiyorsun ki sen şu anda.
Allah Allah. Tamam he he Volkan he. Tamam.
Sen arkaya bakıyorsun.
Ben valizimi toplar giderim.
Ha?
Sen arkaya bakıyorsun. Video çek.
Ben valizimi...
Biz video çekiyorduk tamam mı? Bir şey oldu diye video çekiyorduk. Sonra
Yo ben açık açık ve net bir şekilde gösterdim. Sen görürsün. Seninle mahkemede hesaplaşacağız. Sen görürsün. Çekil git gözümün önünden ya.
Kızım bir gelsene.
Mesajıma bakıyor.
Bir gelsene bir.
Allah Allah.
Baba ben ilk başta tamam mı çekiyorduk, tamam vlog yapalım dedik. İşte annem evi terk ediyor videosu çekelim dedik. Sonra bize böyle bir bildirim geldi, tamam mı? Böyle bir bildirim gelince de annem kendi kendine şu an hareket ediyor. Erol amca falan olabilir mi?
Ya saçmalama kızım ya.
Baba Erol amca falan olabilir.
Yok kızım ne Erol'u ya? Fake hesap bu.
Tamam da işte kimin fake hesabı?
Ne bileyim kimin fake hesabı kızım. Yap bana bir beste diyor. Lütfen aradan çekilin. Merhaba Seval Hanım. Uzun zamandır bunu size söylemek istiyorum. Şimdi söyleyemiyorum. Volkan şu anda evde değil de demin. Nerede biliyor musunuz? Aşkım ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Saçmaladın iyice.
Volkan sen saçmaladın. Hadi, hadi al bakalım.
Çocuğu nereye gönderiyorsun?
Al, hadi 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 canım, hadi canım. Giy kızım montunu.
Çocuğumu niye götürüyorsun oğlum?
Yavrum montunu giy gel hadi.
Tamam da bir dakika, çocuğumu niye götürüyorsun?
Babanın yanına gidiyoruz.
Tamam.
Babana söyleyeceğim.
Söyle.
Diyeceğim baba diyeceğim böyleyken böyle rezillik diyeceğim. Ya rezil püh sana. Sana rezillik. Hadi her şey kimliğimi mimliğimi her şeyimi unuttum.
Aşkım tamam gel, saçmalıyorsunuz. Sevo.
Bir daha sus.
Kızım sen niye gidiyorsun, annen gidiyor da?
Hadi yavrum hadi. Çıkalım gidelim de.
Kızım dursana sen.
Saçmalama sen bir dur. Çek şuradan.
Bu evden çıkarsanız bir daha geri giremezsiniz ama.
Hadi hadi sen bir sana bir şey söyleyeyim. Sana sadece bir gün süre veriyorum.
Bu evden çıkarsanız
Bir gün sonra bir gün.
bir daha geri almam sizi içeri. Bir <laughs> daha sizi evin içine almayacağım.
Sen kimsin almıyorsun ya? Sen ilk önce o mesajı bak telefonu da sana bıraktım. Sabaha kadar okursun artık o mesajı.
Tamam sen telefonsuz mu gidiyorsun? Güle güle o zaman. Gidiyorlar. Aha, gerçekten gidiyorlar. Hakikaten gidiyorlar ha. Dur bakayım bir. Aa. Hakikaten gittiler. Dur balkona çıkacağım. Aşkım nereye gidiyorsunuz? Gelinsene ya.
Sen şaka mı sanıyorsun videoyu?
Sen
Sen şaka mı sanıyorsun videoyu?
hala inanmıyorsun biliyor musun? O telefonu sana bıraktım sabaha kadar bak.
Aşkım gel, saçmalama. Aa, bıraktı gidiyor. Telefonu da bana bıraktı ya. Harbiden gidiyor bu. Çıldırmış. Dur.
Gidiyorlar arkadaşlar. Kavga ediyorlar İlkim'le. İlkim gidelim diyor. Ne oldu, niye geliyorsun?
Altınlarımı, akçalarımı, mücevherlerimi
Ben size ne dedim, bu eve bir daha giremezsiniz demedim mi? Ben size bu eve bir daha giremezsiniz demedim mi? Açmayacağım ki kapıyı. Açmayacağım kapıyı. Açmayacağım kapıyı arkadaşlar. Bana oyun oynuyorlar. Açmayacağım kapıyı. Gelin bakalım. Ne var?
Hacı abi.
Açmıyorum kapıyı. Ben size ne dedim? Bu evden giderseniz bir daha geri gelemezsiniz. Elini sıkıştırırsın. Açamazsın onu öyle.
Parmağımızı mı kıstıralım?
Giremezsiniz bir daha içeri.
Boşanma konusunu konuşmaya geldim geri. Sonra bize şimdi.
Ne var? Sen, annen gidiyor, sen niye gidiyorsun?
Ne? O gider bir kere ben nereye. Ben nereye gidiyorsam benim çocuğum da oraya gelecek.
Gidemez hiçbir yere. Ne oldu? Ben yer miyim oğlum? Sıfır takipçi, sıfır şey. Nerede, bunu nereden buldun? Yeni hesap mı açtınız?
Ama bir yüreğin hop etmedi mi?
Ya tabii korktum ilk başta.
İyi mi?
Dedim ne diyor bu dedim ya.
Değil mi? <laughs> Sana psikolojik kışkırtma yaptık hayatım.
Allah Allah.
Baba ismi şey yapsana.
Ama ben sana
Heh, ne yapayım?
Baba ismi şey yap.
orada fake ismi kapat üstünü diyor. Yakınlaştırırsın. Evet arkadaşlar, kışkırtma böyle yapılmaz, böyle yapılır. Ben bayağı bildiğiniz her şey için uğraştım, tamam mı?
Tamam ben görürsün bundan sonra. Sana nasıl bir kışkırtma yapıyorum görürsün.
Olay bende değil, annem yaptı.
Ay, görüşürüz.
Tamam.
Bye.